T V Bolu nokta com.
Bolu Belediye Başkanı o kadar seviyesiz, kişiliksiz bir açıklama yapmış. Şunu söylüyor. Orada mecliste bir tartışma var. Böyle meclis kürsüsünde. Konuşma yapıyor. Aralarındaki hadise Düzce Belediyesi ile aralarında bir sürtüşme var. Ya diyor Düzceliler üzülmesin diyor. Düzce diyor Türkiye'nin diyor en beceriksiz belediyesiydi. Şimdi bir de Isparta çıktı. Ben diyor bir önceki dönemde diyor su paraları bir liraydı diyor. M H P'li belediye başkanı vardı diyor. O zaman bir liraydı diyor. Şimdi diyor bu belediye başkanı diyor, beceriksiz belediye başkanı suyu diyor beş lira yetmiş kuruş yaptı diyor. Arkadaşlar bizim içme suyumuzu biz bir liradan bir nokta on kuruşa çıkardık mı ya? iki bin on dokuzdan beri beraberiz. bir lirada hala bizim suyumuz değil mi arkadaşlar? bir lira. Nerede biz zam yaptık arkadaşlar? Gelelim Bolu'ya. Bir ton su kademesiz. Kaç ton kullanırsa kullansın. beş nokta altmış iki kuruş. Bolu Belediyesi'nde. Beceriksiz olan Isparta Belediyesi, becerikli olan Bolu Belediyesi arkadaşlar. Bakın burada siyasi düşünmeyin. Bizi söylüyor, hepimizi. Şu parti bu parti demiyor. Isparta Belediyesi diyor. Hepimize söylüyor. Ayrıca okuma bedeli olarak her yazdığı pusuladan, eve gittiği zaman her yazdığı bir pusuladan, ödeme pusulasından üç lirada para alıyor. Evet. Bir ton su kullanırsan beş nokta altmış iki parası. üç lirada sekiz nokta altmış iki kuruş. Bir de bunu ne yapmış biliyor musunuz? Her altı ayda bir tefe tüfeğe bağlamış. altı ayda bir tefeye göre de fiyatlandırma yapıyor. Bunu bize nasıl söyleyebildi ben merak ediyorum arkadaşlar ya. Edepsizliği marifet sananlar edepli insanları aptal sanırmış. Bilgisizlik üzerine inşa edilmiş söylemlerini bu kişinin, siyasetçinin kaderi deyip ben üzerime alabilirdim. İçim atabilirdim. Ancak kamuoyunun yanıltıcı bilgiler olduğu için bunu da açıklama gereği hissettim arkadaşlar. Bolu nere, Isparta nere? Acaba bu vatandaş Isparta'ya hiç gelmiş mi? Videoyu izledikten sonra Bolu'da birçok insanla konuştum. İnanın bak, içerledim ben buna. Bolu'daki birçok insanla konuştum. Bu başkanla alakalı o kadar şeyler söylediler ki, inanın ben bunları size söyleyeyim.
T V Bolu nokta com.
Üzüldüm.